Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Football Tactics and Glory'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kupa maçları oynayacağız arkadaşlar. Kupada elenmeden ilerlersek belki kupayı bile alabiliriz bu sezon. Zannetmiyorum ama. Ee, bu maç S'leri alayım. Yine biraz farklı oyuncuları oynatmış olalım. Kontratlarda ilgisi düşük olan oyuncu var mı diye bakıyorum. Bu ikisi kalmış bir tek, diğerlerinin hepsi çok maç oynadığı için e, fena değil oyuncuların durumu. Rotasyonu güzel yapıyoruz bu sezon. Ee, Fulton oynatalım. Fulton oynasın biraz. Kendini geliştirsin. İlk maçı bir sıfır yenmiştik deplasmanda. Bu maç beraberlik ya da gol, e, gollü golsüz beraberlik hepsi bize yarar. bir sıfır mağlup olursak sıkıntı yok. iki sıfır, iki bir mağlup olursak onlar alıyor. Yağmur olduğu için paslar kötü. İçeri girsem üç kişi hamle yapıyor ama ortayı deneyelim bakalım. bir. bir attı. Yok aga, ben Paton'la oynayacağım. Palton'la. Orta yapamayacağız bu maç. Orta kafa gol atamayacağız. Bari içeri yardıracak sağlam bir adam olsun. İçeri yardırıp şut çekeriz artık. Ne yapalım? Yani adamlar bayağı defansif oynuyor. Havanın yağmurlu olması orta açısından kötü oldu. Yoksa bu orta kafa gol girerdi yani. on beşle topu kapıyoruz ve bir adım atıp oyuncudan uzaklaşıyoruz. Yani ideal şartlar altında topu bizden alamamaları lazım. Kayarak almaya çalışacak zaten. Bir attık, o üç attı. Tüm yüzde elli şanslar rakibe işler arkadaşlar. Bu oyunun kuralı bu. Oradan şut çekti. Atsa atardı yani. Şaşırmazdım. Burak'ın buradan golü var. Atamadı. Olsun, iyi deneme.
Uzun pas denedi, geçiremedi. Kontrolü yirmi dört. Bizim defansımız kırk iki. İdeal koşullar altında kolayca alabilmemiz lazım. Aldık. Güzel. Buraya yardırdık. Yani buradan bir şey yapamayız. Topu saklayalım. Topu sakladık mı da bu herif kayarak alacak. Yine de sakla. Kayarak yüzde elli şans ama yüzde elli şans adamların hep başarılı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bir kere, bir kere mi ne bu skill hareketleriyle topu alamadıklarını gördüm. Bu, bu şutu da ulaştırdı. Şimdi şu, sert şut çekecek. Yani içeri girdi. Yani giremedi. Adam uzun pası bile tutturdu ya. Böyle bir böyle bir bal var mı? Adamlardan bal akıyor. İkinci yarı sol defansımızı aldık. Şey, sol forvetimizi aldık. Heh, defansif orta saha kesti topu. Bu maç sıfır sıfır biter ya. Ha, sol forvetle şimdi pozisyon yaratacağız. Güzel yerde kestik topu çünkü. Orta açsak elli üç. Gerçi bu Burak da elli üç üzerinden bir falan atıyor da. Şimdi içeri gireceğiz. Gol yapma şansı da yüksek. Bir penaltı alırız buradan herhalde. dokuz ne ya? kırk dokuz üzerinden dokuz ne ya? Neyse. sıfır sıfır bitecek bu maç. kırk dokuz üzerinden dokuz attı adam. Sakla topu sakla. Kontrolü üçmüş. Paton alır bu topu. Paton aldı topu. Rakip geri almak için kaymayı kullanmak zorunda. yüzde elli şans. Her zaman olduğu gibi yine başarılı oldu arkadaşlar. Çünkü Football Tactics and Glory'de bizim şansımız bu şekilde. yüzde elli ihtimal demek rakibe şey demek. Rakibin yüzde yüz başarması demek. seksen iki. Rakip topu orta sahaya bile getiremedi. Topu almaya bile tenezzül etmedi adam. Topu bile almıyor. Adam kafayı mı yedi ya? Topu almıyor resmen. Yerde top var, almıyor. Seyler sen al. Ver pası. Pası da iki kişi kesiyor. Şuraya verelim pası. Buradan da bir şut çekelim de Burak'ın şut özelliği artsın. üç attı o da. Çok güzel şut çekti.
Evet, turu geçiyoruz. Müthiş sevinç. Son otuz ikiyi başarıyla geçtik. bir sıfır kendimizden güçsüz rakibe bile gol atamayarak bir sıfır kazandık. Seyler maçın adamı oldu. Ne yaptıysa Santra'dan pas verdi. Müthiş bir beceri gerektiriyor. Defansif orta sahamız gelişti. Şunu arttıracağız. altı aya düştü öğrenme hızı. Adamlar iyi penaltı atmış. on bir on. Bir sonraki rakibimiz kim? Wigan. Tamam. Dayağı yedik. Daha, daha yeni yenilmiştik Wigan'a. Bir daha yenilelim. Daha taze yenilmiştik ya. Abi ben daha yeni dayak yiyip geldim. Saçker. Saçker. Tepki öğrenmiş. Saçker'i iyi. Fiyatı artıyor. Bunu iyi paraya satacağız şimdi. Saçker'i satacağız. Kurtulacağız. Wigan'a o nasıl bir formasyon? Buraya gidip şut çekeceğiz. Saç. Tamam, formasyon bu. Taktik şu, pas veriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sonra. Hmm. Pas vereceğiz. İçeri gireceğiz. Şut çekeceğiz. Orta da yapamıyoruz. Çünkü kafa vuracak yer yok. Ortayı soldan yaparız. Onu da oyuncu orta yapamıyor. Ama düz gidip şut çekelim biz. İyi taktik. Nasıl olsa yenemeyeceğiz. Sıfır beklentiyle maça çıkıyoruz arkadaşlar. Beklenti yoksa hayal kırıklığı da yoktur. Bu kupayı daha önce iki kere aldım ben. Oynadığım oyunlarda. Çok alması zor bir kupa değil. Şansım yaver gidiyordu. otuz bire kırk iki. yirmi attık, yirmi bir attık kaleci. Az kalsın atıyorduk golü. Biz böyle bir tane gol atarız biraz iyi zar atarsak. Niye buraya kaçtın? Daha defansları ne yardırdı be. Şimdi hmm, defansif orta sahayla önünü tıkayalım. Uzun pas verecek çünkü. Biz buradayken uzun pas veremez. At uzun pasını. Asla. Rakibi atmaman bile yeterli.
Top bizde. Ah, alamadı. Taraftarlar şaşkın. Herkes şokta. Atar mısın o pası? Neyse, rakibi atmadım. E, out'a atmadım. O da yeter. Kayarak aldı. Ben riske girmezdim. Adam riske girdi. Alamasa tehlikeydi. E, golü attı. Çünkü adamın altmış dokuz şutu var. Bakalım bir tane santradan gol atabilecek miyiz? yirmi yedi ve dört golü atıyoruz. bir bir. İyi, iyi, iyi zar attı ya. yirmi yedi attı yani. Bayağı iyi. Çalım denedi. Geçemedi. Topu geri alır ama şunda. Alamadı. Güzel. İlk yarı bitti. İkinci yarıya çıkıyoruz. Yedek kaleciyle mi oynuyor ya bunun kalecisi? Yine çalım denedi. Bunu çekti ve gol. Değil. Gol atamadı. Bu adam çalım deniyor paso. Ben şöyle yapayım. Şu Fulton'u çıkarıp çanta alayım da patır patır, patır çalım deneyemesin. Word'u alayım. Word daha iyiymiş. Level atlamış Word. Hmm. Burak'a verelim topu. Bu adamın iki kontrolünün olması beni tedirgin ediyor. Tedirgin ediyor. Kim hamle yapsa alacak topu. on dokuz isabet de çok gereksiz ama bunu belki ofansif orta saha yapabiliriz. on dokuz isabeti kullanmak istersek. dört ne ya? dört ne ya? Abi topu aldık da dört ne ya? Ya nefret ediyorum sizin atacağınız zararın. Defansa baksanız arkadaşlar. Şu an bir tane şut şey defans mefans yok yani şu an. Defans diye bir şey yok. Herkes farklı yerde. Allah'tan topu ileride alıyoruz da. Al seyler canım benim.
Seyler bu maç gelişmem lazım. Uzun pası bile geçirmedi koçum benim. Gol şansı. Seyler. Sana öyle seyler söyleyeceğim ki. Buraya pas mı versem? Pas ulaşsa gol atarız ya. Ya da şu adamdan pas geçirmeye çalışacağım buraya. yirmi dokuza elli üç. Atamadı be. Ah be. Dakika doksanda gol atacaktık. Şu hareketi yapmayayım. Foul yapma riski var. bir bir berabere kaldık kendi sahamızda. Kendi sahamızda bir tane gol yediğimiz için ikinci maç gol atmamız şart oldu. Seyler'i de amatör orta saha yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yetenek koşu yoluna pas. Şimdi bu adamdan iyi ofansif orta saha çıkar aslında. Koşu yoluna pas çok güzel ofansif orta saha özelliği. Ofansif orta sahaların bir özelliği var. Nerede görebiliriz ofansif orta sahaların özelliğini? Hiç ofansif orta sahası olan oyuncumuz vardı bizim. Heh, burada. Ne diyor burada, yukarıda okuyoruz. Kaleye şutta menzil cezası yarıya iner. Yani ofansif orta sahalar uzaktan şutla güzel gol atabiliyor da. Bu adamı ofansif orta saha olarak geliştirmek için de çok şutu yirmi, hani fena değil ama bayağı bir geliştirmek gerekiyor sıfırdan. Hmm, artık kupa maçları ilerle. Rövanşını oynayacağız. Ve kupadan eleneceğiz bir mucize olmazsa. Arkadaşlar, e, diğer maçı bir sonraki bölümde oynayacağız. Bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki bölümde bu maçı oynayacağız hep birlikte.